Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 8 ve 8'in katları artı 2 tane kenar ilmek olmak üzere ilmeklerimizi atarak başlayacağız. Ben ilmeklerimi attım, 3 modellik. Birkaç sıra lastik geçtim. Şimdi modele başlayacağız. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Şimdi hazırsak başlayalım. Sizler ne öreceksiniz? Lastik ya da haroşa örgünüzün başlangıcını yaptıktan sonra benimle birlikte yapabilirsiniz. Kenar ilmekten sonra 3 tane ters. İpi arkaya atıyoruz. 2 tane ilmeği örmeden sağ şişe alıyoruz. İpi öne aldık. 6 tane ters. İpi arkaya attık. 2 tane ilmeği örmeden sağ şişe aldık. İpi öne aldık. 6 tane ters. İpi arkaya attık. 2 ilmeği örmeden sağ şişe aldık. İpi öne aldık. 3 tane ters. Ve kenar ilmeğimiz. İlk sırayı ördük. Kenar ilmeği örmeden aldık. 3 tane düz. Bir önceki sırada örmeden aldığımız bu iki ilmeği ters olarak örüyoruz. 6 tane düz. Burada düz gördüklerimizi düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri ters olarak örüyoruz bu sırada. 2 tane ters ördük. 6 tane düz öreceğiz. Örmeden aldığımız 2 ilmeği ters olarak öreceğiz. 3 tane düz ve kenar ilmeğimiz. Geldik 3. sıraya. Kenar ilmekten sonra 3 tane ters. Birinci sıranın aynısı. İpi arkaya attık. 2 taneyi sağ şişe aldık. İpi öne aldık. 6 tane ters.
İpi arkaya attık. 2 ilmeği sağ şişe alıyoruz. Örmeden ipi öne alıyoruz. 6 tane ters. İpi arkaya attık. 2 ilmeği örmeden sağ şişe aldık. İpi öne aldık ve 3 tane ters. Kenar ilmeğimizi ters olarak örelim. Dördüncü sıra bir önceki ters sırayı geçerken aynı öreceğiz. 3 tane düz. Bu örmeden atladıklarımız ters. 6 tane düz. Örmeden atladıklarımız ters. 6 tane düz. Örmeden atladıklarımız ters. 3 tane düz ve kenar ilmeğimiz. Evet, ilk 4 sırayı geride bıraktık. 5. sıradayız. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 tane ters. Sıradaki 2 ilmekten düzü önden, tersi arkadan yer değiştiriyoruz. Düz sağ şişte kalıyor örmeden ve tersi ters olarak örüyoruz. Sonraki düz ilmek önden, onun yanındaki arkadan yer değiştiriyoruz. Tersi ters olarak örüyoruz. Düz ilmeği örmeden ipi arkaya atalım. Sağ şişe alıyoruz. 4 tane ters. Burada işlemi tekrar ediyoruz. Düz ilmek önden, ters arkadan yer değiştiriyoruz. Düzü örmüyoruz. Tersi ters olarak örüyoruz. Düz önden, ters arkadan yer değiştiriyoruz. Tersi ördük. Düzü örmeden sağ şişe aldık. 4 tane ters. İşlemi tekrar ediyoruz. Düz önden, ters arkadan, düz örülmeden sağ şişte kalıyor, tersi örüyoruz. Düz önden, ters arkadan, tersi ördük, ipi arkaya attık, düz ilmeği örmeden sağ şişe aldık. 2 tane ters.
Ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada tersler ters, düzler düz. Yalnız örmeden aldıklarımızı ters olarak öreceğiz. 2 tane düz. Burada örmeden aldığımız bir tane ters. 2 tane düz. Bir tane ters. 4 tane düz. Bir tane ters. Örmeden aldıklarımız bunlar. 2 tane düz. Bir tane ters. 4 tane düz. Bir ters. 2 düz. Bir ters. 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Evet. Şimdi geldik bir sonraki sıraya. 7. sıramızdayız. Kenar ilmekten sonra bir tane ters. İpi arkaya attım. Yine bu düz ilmeği yürüteceğiz. Önden ters ilmek arkadan, sağda örmeden duruyor ve ters ilmeği örüyoruz. 2 tane ters. Bu düz ilmeği de yürüteceğiz. Düz önden ters arkadan, tersi ters olarak örüyoruz. İlmeği ipliği arkaya attık. Düz ilmeği örmeden sağ şişe alıyoruz. 2 tane ters. Tekrar düz önden ters arkadan, düzü örmeden sağ şişte tuttuk. Bir tane ters ördük. 2 tane daha ters. Düz önden ters arkadan yer değiştirdik, tersi ördük. İpi arkaya attık, düzü örmeden aldık. 2 tane ters. İşlemi tekrar ediyoruz. Evet. Geldik 8. sıraya.
Düz ördük. Sadece şu kaydırdığımız örmeden aldıklarımız ters, diğer ilmekler düz. 4 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, bir tane ters, 4 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, bir tane ters, 4 düz, bir tane ters, bir tane düz ve kenar ilmeğimiz. Evet. Şimdi geldik 9. sıraya. Kenar ilmekten sonra yine düz ilmeği kaydıracağız. Ters arkadan, düz önden, düzü örmedik, ters örüyoruz. Ortadaki 4 tersi de örelim. Burada düzü kaydırdık. Tersi öreceğiz. İpi arkaya atıp düzü örmeden alıyoruz. Düzü sağ tarafa alıyoruz. Ters sol tarafa. Düzü örmeden tutuyoruz. Tersi örüyoruz. Ortadaki 4 tersi örelim. Tekrar ipimiz önde dursun çünkü ters geliyor. Ters öreceğiz. Bir tersi ördük. İpi arkaya attık. Düzü örmeden aldık. Düz önden, ters arkadan, düz örmeden kaldı. Tersi örüyoruz. 4 tane ters. Düz önden, ters arkadan, tersi ördük. Düzü örmeden aldık ve kenar ilmeğimiz. 10. sıra arka sıra. Arka sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Şu örmeden aldıklarımızı ters olarak öreceğiz. Diğerlerinin hepsi düz. Bir tane ters, 6 tane düz. Bir ters, 2 ters, 6 tane düz.
1, 2 ters, 6 tane düz. Bir tane ters ve kenar ilmeğimiz. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi bunları açtık. Şimdi kapatacağız. Böyle baklava dilimi şeklinde gideceğiz. Kenar ilmekten sonra düz ilmeği örmeden sağ şişe aldık. Tersleri örüyoruz. 6 tane ters. İpi arkaya attık. Düz ilmekleri örmeden sağ şişe alıyoruz. 6 tane ters. İpi arkaya attık. Düz ilmekleri örmeden sağ şişe alıyoruz. 6 tane ters. İpi arkaya attık. İlmeği örmeden sağ şişe aldık ve kenar ilmeğimizi ördük. Arka tarafta yine ilmekleri düz olarak öreceğiz. Gördüğümüz gibi örmeden aldıklarımızı ters olarak öreceğiz. Bir ters, 6 düz. 2 ters, 6 düz, 2 ters, 6 tane düz, bir tane ters ve kenar ilmeğimiz. Geldik bir sonraki sıraya. Kenar ilmeği örmeden aldık. Düz ilmeği de örmeden alıyoruz. Bir önceki düz sırayla aynısını yapıyoruz. Ve 6 tane ters. 2 tane ilmeği sağa aldık. 6 tane ters. İp arkada, 2 ilmek sağda, 6 tane ters.
İp arkada, ilmek sağda, kenar ilmeğimiz. Arka sıra yine bütün ilmekleri düz öreceğiz. Örmeden aldıklarımızı ters öreceğiz. Bir ters altı düz şeklinde. İki tane ters altı düz burası da. Yine iki ters altı düz. Bir tane ters ve kenar ilmeğimiz. Evet, toplam 14 sırayı geride bıraktık. Modelimiz 20 sıradan bitecek. 10 sıra zaten yarısına kadar, 10 sırada kapatması için. Sonra bu 20 sıranın tekrarıyla tüm yüzeye yayacağız. Şimdi geldik 15. sıraya. Kenar ilmekten sonra bu düz ilmeği ortaya doğru kaydıracağız. Açtığımız V'yi kapatacağız. Düz önden, ters arkadan yer değiştirdik. Tersi örüyoruz. Düzü örmeden sağ şişe alıyoruz. 4 tane ters. Düz önden, ters arkadan yer değiştiriyoruz. Düzü örmeden sağ şişte kalıyor, tersi örüyoruz. Tekrar düz önden, ters arkadan tersi ördük. Düzü örmeden sağ şişe aldık. 4 tane ters. Düz önden, ters arkadan yer değiştirdik. Ters, düzü örmüyoruz, tersi örüyoruz. İşlemi tekrar ediyoruz. 4 tane ters. Düzü örmedik, tersi örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Arka sıradan düz ilmekleri örüyoruz. Örmeden aldıklarımızı ters olarak örüyoruz.
Bir ters, iki düz, bir ters, 4 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 4 düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Çeyizlik yeleklerde, kazaklarda, erkek ürünlerinde özellikle erkek çocuk hırkasında, kazağında, kızlarda da olur. Kullanabileceğimiz bir model. Kenardan sonra bir ters ve bir kez daha kaydırıyoruz düz ilmeklerimizi. Tersleri örüyoruz. Düzleri örmeden alıyoruz. İki tane ters. Düzü sağ tarafa, tersi sol tarafa, düz örmeden aldık. Tersi ördük. İki tane daha ters. Düz ilmek solda, önden, ters ilmek arkadan ve örüyoruz. Düzü örmeden sağ şişe alıyoruz. İki tane ters. İşlemi tekrar ediyoruz. Örnek oldukça kolay bir örnek. Sadece düz ilmekleri sağa sola kaydırıyoruz. Düzü örmedik. İki tane ters. Tersleri örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Bu sırada yine düz ilmekleri örüyoruz. Örmeden aldıklarımızı ters olarak örüyoruz.
Kenar ilmeğimiz. Evet. Şimdi artık 19. sıradayız. Modelimiz başlangıca geri dönmek üzere. İplik önde kalsın. Ters arkadan, düz önden yer değiştirdik ve ters olarak ördük. Örmeden sağ şişe alıyoruz. Düz önden, ters arkadan yer değiştiriyoruz. Örmeden sağ şişte kalıyor. Tersi örüyoruz. Ortadaki tersleri de örüyoruz. Yine tersi sağ tarafa alıyoruz. Örüyoruz. Düz örmeden sağ şişte. Örmeden sağ şişte. Tersleri örüyoruz. Tersi sağa alalım, örelim. İpi arkaya atıp düzü örmeden sağ şişe alalım. Bu düzü de örmeden sağ şişe alalım. Ve 1, 2, 3 tane ters kaldı. Bu da kenar ilmeğimiz. Arka sırayı da geçelim. 3 tane düz, 2 tane ters, 2 tane örmeden aldığımız var burada. 6 tane düz, 2 tane ters. 6 tane düz, 2 tane ters, 3 tane düz ve kenar ilmeğimiz. Evet, böylece 20 sırayı geride bıraktık ve model öreceğimiz örgümüzde bu 20 sıranın tekrarından oluşacak. Evet, güzel bir model. Umarım siz de beğenerek ve keyifle yaparsınız. Çok çok kolay bir model. Herkesin çok rahat örebileceği bir model. Bugünlük bu kadar. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.